Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizilerinden olan, çok e, e, severek izlenilen dizilerden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin dizi oyuncularının diziden olan çekimlerden görüntüleri yayınlandı arkadaşlar. Bu görüntüleri ben de kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın.